Bizi habire böyle nay yana nay nay falan yaptıran.
Evet, benim için çok büyük bir avantajdı. Her zaman çok minnettarım. Orada tanınmaya başladım. Yani sokakta yürüyemediğim zamanları hatırlıyorum.
Yaş kaç?
Ee, işte on altıydım. Onu daha legal bile değildim. İşte arkadan çaktırmadan beni sokuyorlardı. Paramı falan zarflarda <laughs> veriyorlardı. E, kendi bestelerimi ilk defa söyleyebildiğim e, ve bunu tabii ulusal televizyonda yapabildiğim için de çok büyük bir fırsattı. Beğenmeyen dinlemesin diye bir grubumuz vardı her hafta Cem'in programında.
Evet.
Cem'in prodüksiyonu, stüdyosu vesairesi var. Yani Jay Leno'yla falan yarışacak e, seviyedeydi. Zaten şakaları, parodileri, müziğe olan ilgisi, konukları her zaman üst düzeydeydi. Ve gerçekten o zamanlar hani Rüstem Batum, işte Beyazıt, e, Okan, e, Cem bu işin ilk başları, e, bu şovları yaparlarken ben de o fırsatla televizyonla tanışmış oldum. Haşır neşir oldum. Her hafta gidip çekimler yaptım, insanlarla tanıştım.
Tek kanal gibi değil mi? Yani bir tane özel kanal vardı.
Evet.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Bir, bir, bir özel kanal vardı.
T R T'de bir tane özel kanal vardı ve yani laf lafı açıyor yayınlandığında bütün Türkiye onu seyrediyordu.
Herkes bizi seyrediyordu.
Ben ilk Tak Etti Canıma'yı orada dinledim ve bekledim albüm çıksın diye.
Doğru.
Ya albümdeki de benim şarkım oydu ama sonra albümü bir dinledik abi.
Çok ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Bir daha çünkü bir fırsat olmayabilir. Tak Etti Canıma bir Ozan'la benim ortak bestemizdir. Müziği Ozan'ın, sözü benim e, ve sattığımız ilk şarkıdır. Yani prodüksiyonunu, e, e, müzikten para kazandığımız ilk şarkı. Aslında Nükhet Duru e, istemişti bizden o şarkıyı.
Hmm.
İlk de Nükhet Duru söyledi benim şarkıdan önce. Benim albümden önce. E, o yüzden öyle bir taraftan benim için ayrı bir kıymeti de vardır.
Hmm. Muhteşem. O şey nasıldır mesela? O nay yana nay nay. O nereden geldi?
O böyle bir dışarı üç içeri hareket yapıyor.
Evet tabii beşi. O nereden geldi sana mesela?
<laughs> Ya o aslında çocuk, şimdi bugün artık TikTok'ta herkes dans ediyor, şarkıların kendi dansları var vesaire. Biz televizyonda bunu insanlara hmm. anlatırdık. Sonra konserlerde binlerce kişinin aynı dansı yaptığını seyretmek bana çok mutluluk verirdi. Şarkıların kendi oyunları, kendi e, bazı rutinleri olsun isterdim. Ben mesela dara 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 da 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 falan gibi herkesin alkışladığı öyle şeyleri E, yaratmak, yapmak, yerleştirmek için bir gayret sarf ederdim açıkçası.
Ya
Tak Etti Canıma da aslında tel sarar kızım, tel sarar gibi hepimizin içinde olan bir işte bebeksi bir içgüdü, herkesin aslında bilinç altından kalma bir hareket ve hangi ortamda olursan ol tek elini kaldırıp katılabileceğin bir şey.
Aa çocuk evet tabii. Ya inanılmaz abi, kaç yıl bak otuz yıl geçmiş üzerinden.
<laughs>
Ben Cahide'ye seni dinlemeye geldim geçen sene. Tak Etti Canıma çalarken sen daha hiçbir şey söylemeden herkes başla.
Hemen kalkış.
Ya abi otuz yıllık bir bilgi, kadim bilgi artık yani öyle söyleyeyim sana. Yani nay yana nay nay.
Ya zaten konserlerde de bilenler bilmeyenlere anlatsın diye giriyorum konuya, biliyorsun o tip şarkılarda.
Tabii.
Çocuklarına, çünkü insanlar özellikle bir dönem benim konserlerime gelemeyen bir kalabalık oldu. Gerçekten dinleyicilerim e, kendi hayat dertlerine düştüler, iki çocuk büyüttüler, iş yerleri, işte işleri, düzenlerini kurdular vesaire. Şimdi çocuklarıyla gelmeye başladılar. Hmm. Ve çocuklar da e, maruz kaldıkları bu şarkıları, çünkü arabalarda, partilerde, doğum günlerinde, düğünlerde, teknede, yazlıkta, orada burada her yerde duyup aslında bildiklerini bilmedikleri şarkıları Bildiklerinden haberleri olmadık, olmadıkları şarkıları konserde duyunca ister istemez hemen katılıyorlar ve bu bana keyif veriyor.
Biz Kenan Doğulu kapağı yaparken dergide, bizim dergi toplantılarında böyle hep böyle herkes böyle bir muhalif tavır içinde olmayı şey yapar ki emin olalım kapaktan diye. Kenan Doğulu kapağı yapmaya karar verdiğimizde Ayça işte diğer arkadaşlar falan işte Kenan Doğulu konuşuyoruz falan. Hepimiz seni çok seviyoruz, hepimizin arkadaşısın ama bir yandan da Kenan Doğulu kapağı yapmaya emin olmamız lazım. Kenan Doğulu kapağı yapacağız falan diye. Kim söyledi bilmiyorum. Dediler ki kaç tane Kenan Doğulu şarkısı biliyoruz yazalım.
Buyurun. Test.
Bak bizim en küçüğümüz o zaman kaç? on dokuz yaşında bir stajyer arkadaşımız vardı bizimle beraber. on dokuz. En büyükleri de benim. Yaş kırk beş o zaman. Ee, yüz on yedi ya da yüz otuz yedi emin değilim.
Wow.
Şarkını yazdık kağıda.
İn- inanılmaz. <laughs>
Abi sen kaç şarkı yaptın?
Ya dört yüz elli civarı, dört yüz elli en son kahve de çıktı filan, böyle hani dört yüz elli ile dört yüz altmış arası resmi şarkı var. Ee, içlerinde bazılarının versiyonları, remixleri olanlar, işte akustik versiyonları falan da katarsak bu rakam benim söylediğim hani M S G'ye bildirdiğimiz e, meslek grubumuza, e, bizim meslek birliğimize bildirdiğimiz rakamı söylüyorum. E, yani o yaklaşık olarak dört yüz yirmi beste olabilir.
dört yüz şarkı resmi olarak hepimizin dinlediği. Bunun ama kaçı şeydir böyle Kenan Doğulu deyince yani arka arkaya söylediğimiz kaç tanedir?
Ya o en objektif olabilir miyim bilmiyorum çünkü ben bu konularda biraz mütevazı olmaya <laughs> alışkın bir insanım.
Onu sen en objektif sen bilirsin.
Galiba yüz yüz on tanesi. Çünkü ben konserlerde söylediğim zaman kırk beş şarkı falan azaltmaya çalışıyorum. Ee, ama hızlı hızlı söyleyip potpourriler yapıp onları bir kendi içlerinde geçiştiriyorum vesaire falan. Yani mümkün mertebe nakaratlarını da olsa bazı insanların sevdiği şarkıları konsere sığdırmaya çalışıyorum. Oradan biraz kerteriz alıyorum. O şekilde bile çok zorlanıyorum. Gerçekten en az yüz yüz on tane aktif, e, sürekli çalınan, kendi başına e, repertuara girmeyi hak eden ama bir şekilde e, o fırsatı bulamayan çok fazla şarkı oluyor.
Ben valla burada hiç salacağım kendimi. Ki ben Kenan Doğulu konserinde ergene dönüyorum. Baya ben böyle şey yapıyorlar yani insanlar böyle diyorlar ki kendine gel bu ne falan. Ya elim abi telefonu alıyorum, şans meleğim çaldı mı beni kimse tutamaz. Bak ya devletin kolluk güçleri hariç bana kimse engel olamaz abi. Alırım ben bu telefonu, kamerayı çevirir gider senin önünde çekerim o videoyu.
Ya çok tatlısı, çok teşekkür ederim.
Ama o ruh hali çok acayip. Ee, şey yani mesela yıllardır doksanlarda şey hatırlıyorum ben işte e, yerin ismini söyle bana.
Şaziye mi?
Şaziye, ondan önce Kapkara.
Kapkara.
Yani Kenan Doğulu'nun mesela o zaman da Kenan'a gitmek diye bir şey vardı abi. Hatta müthiş laf vardır. Yani sizin aranızda bu bilinir mi bilmiyorum. Kenan'ın after'ı olmaz diye bir laf vardır.
Ben bunu <laughs> bilmiyordum.
Bilmez misin?
Hayır, demin birisi söyledi.
Bak bunu bunu öğren abi.
İnanamadım. Çok hoşuma gitti.
Kenan'ın after'ı olmaz yani.
<laughs> Kenan'ın after olmaz, çok iyi.
Tabii yani gidersin bir yere ondan sonra after başka bir yere eğlenmeye gidersin ya. Kenan'da yoktur abi o. Kenan'a gidersin ve eve gidersin uyumaya.
Ben, ben de çünkü doymak bilmeyen bir şarkı söyleme ve eğlendirme e, açlığı var ve bu geçmiyor ilginç bir şekilde. Yani mesela işte dün Harun ve Teoman'la bir sohbetimiz vardı. Abi bu kadar uzun sahnede kalma. <laughs> Sen artık yani yirmi yaşında değilsin, bak bunun önümüzdeki yıllar biraz kendine dikkat et, kendini arakla falan yapamıyorum yani. Uz- yani hem uzun süre kalıyorum sahnede hem de çok e, enerjik bir konser geçirmeye çalışıyorum, gayret ediyorum. Seyirciye de o geçiyor. Mutlu şarkılar çok yapmışım. Mutsuz, en az mutlular kadar mutsuz ya da üzüntülü şarkılarım da var.
Var abi var ya.
Ama mesela konserde onlara yer kalmıyor, zaman kalmıyor. O eğlencede hep bizi böyle bir biraz yüksek, biraz e, yüksek bir tempoda konser yapmaya sebep oluyor.
Şeyi Bugünüm Sensiz Geçtiği benim en böyle sevdiğim yirmi Kenan Doğulu şarkısından biridir. Ee, rahmetli babanla çok e, ilişkisi olan, bunu vaktiyle yazmıştım dergide, o yüzden biliyorum bir şarkı.
Evet. Hı hı.
Onun konserde söylemiyorsun.
Onu ben hayatımda bir kere söyleyebildim.
Canın acıyor herhalde şarkı söylerken.
Evet, çünkü yazdığım zaman o gerçek benim ilk yaşadığım e, duygular doksan iki senesiydi. E, yani herhalde ilk bestelendiği sene seksen yedi ile doksan arası bir sene. E, bu ne demek oluyor anlıyorsun işte on beş on altı yaşlarında falan yazılmış bir şarkı. E, bazen de zaten o şarkı bana nasıl gönderildi, hangi güç tarafından yazdırıldı filan diye ilginç bir şekilde düşündürüyor.
O ne güzel bir yazıydı ya.
Çünkü o yaştaki bir çocuğun öyle laflar etmesi de bana şu anda biraz ga- e, garip geliyor açıkçası.
Cehennemde bir asırdı sanki.
<laughs> Filan.
İnanılmaz.
O hep o güne götürüyor beni. O yüzden bir kere söyleyebilmeye çalıştım. Şarkının sonuna doğru falan yine e, duygulanıp ağlayıp bitiremedim şarkıyı. Bir gün söyleyeceğim inşallah onu.
Kurşun adres sormaz ki.
Kurşun Adres Sormaz ki'nin aslında hikayesi çok değişik. Bir gün uyandığımda e, e, neyse oralara girmiyorum, anlatmak istemiyorum ama şöyle taraf, tatlı tarafından söyleyeyim.
O bir klibi vardı onun. Çok şey bir klip. Yani çok böyle anlamlı bir klipti o.
Kurşun Adres Sormaz ki'nin klibini aslında Uludağ'da piyanoyla çektik biz. E, dağın tepesine bir piyano koymuştuk.
Hmm.
E, o zamanlar e, yine o yaşlar çok tabii etki, e, her şeyden etkilendiğim, fazlaca duygusal e, olduğum, e, çok duyarlı olduğum yaşlar. Okuduğum her gazete haberi, her şehit haberi, her e, problem, dünya üzerindeki her savaş, her kavgaya çok taktığım zamanlardan e, yaz, yazılmış bir şarkı. Kurşun Adres Sormaz ki sabaha karşı e, herhalde saat böyle altı yirmi geçe falan bitirdiğimi zannedip defteri kapattım. E, yattım. sekiz buçuk dokuz gibi kalktım, okula gitmem gerekiyordu. Aynı zamanda lise şey, e, okula gidiyordum. Hatırlamıyorum hangi okula şimdi. Çok fazla okula <laughs> gittim arada. e, yan komşum Mine Hanım, e, ben tam kapıdan çıkarken dedi ki dün akşam yaptığın şarkı dedi çok tutacak dedi. <laughs> Ben acaba hani kinayeli mi söylüyor, çok hani gürültü yaptım, başımızı şişirdim falan diye. O günden beri her onu gördüğümde o şarkıyı söylerim. O hiç unutmadığım bir anıdır mesela. Yani komşularımız da e, bizimle her zaman bu şarkıları ilk günlerde, ilk zamanlarda duyuyorlar. O günden beri o şarkı e, benim için çok kıymetlidir.
Şey vardı. Üzülme boş yere.
Evet, üzülme başı.
O da o da ilk albüm değil mi?
İlk albüm, ilk albüm.
O da müthiş bir şarkıdır mesela.
Yazmışsa bozmak olmaz.
Yazmışsa bozmak olmaz.
Evet, Ozan'ın bestesidir o. Sözlerini benim yazdığım bir şarkı.
Muhteşem bir şarkıdır.
Evet, çok severiz. Hala da çalıyoruz, söylüyoruz. Versiyonları yapılıyor, insanlar coverlıyor. Sahnelerde söyleniyor.
Televizyonla seni tanıdık ama sen televizyona çıkmıyorsun uzun süredir. Niye çıkmıyorsun?
Televizyon çok değişti çünkü.
Hmm.
Yani inan bak gündüz kuşaklarında göbek atan insanlar vardı. E, neşeliydik, gülüyorduk, eğleniyorduk. Hani Rüstem Batum vardı, Ferhan Şensoy vardı, Levent Kırca seyrediyorduk.
Tabii.
E, Mehmet Ali Erbil, Çiğdem Tunç şovlarında ben neler yaptım, parodilerde oynadım.
Hmm.
Aslında tam bir televizyon çocuğuyum. E, Ulusal'ın çektiği programlarda e, defalarca parodilere, tiyatrolara, oyunlara katıldım. E, bir ara hatta dalga geçiyordu arkadaşlarım. Haberleri de sen sunacaksın yakında <laughs> falan diye. Kanal altıdan e, Show T V'ye, Show T V'den A T V'ye, A T V. Yani her yeri gezer, her yerde olurdum, çok severdim. Ama son zamanlarda nezaket biraz e, sınırını aştı.
Hmm.
Bir kavga, dövüş, sinir ortamı, e, artık hep mühimmat, teçhizat, işte e, şey hava koruma sistemleri, savaş planları falan konuşulan bir hale dönüştü. Spor programlarında bile kavga çıkıyor.
Asas spor programlarında çıkıyor.
<laughs> Feci bir şekilde yani. O yüzden böyle birazcık maalesef kendimizi anlatabileceğimiz, neşeleneceğimiz, güleceğimiz, rahat rahat şaka yapabileceğimiz ortamdan uzak bir durum olmaya başladı. O yüzden de kendimi çektim diyeyim açıkçası. Böyle hani Jimmy, Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel gibi, yani Trevor Noah gibi şovlar yapan, hmm. Beyazıt Öztürk gibi, hani Beyaz Show gibi şeyler falan olsak biz de kendimizi anlatmak, insanlarla konuşmak, insanlara nasıl bir insan olduğumuzu anlatmak, işte işlerimizden bahsetmek çok isterdik. Ama maalesef biraz öyle bir tatsız tuzsuz, gergin, sinirli bir duruma dönüştü.
Neye gülüyorsun Kenan mesela? Şu an seni en çok ne mutlu ediyor?
<laughs> Talk, talk şeyleri çok seviyorum. Stand-up seyretmeyi çok seviyorum.
Hmm.
Gitmeyi de çok seviyorum. Canlı olarak seyretmeyi çok seviyorum. Ee, en son Cem Yılmaz'a gittim. Yine çok feci eğlendim. Deniz Göktaş'a çok gülüyorum bu ara.
Aa, Deniz'i çok seviyorum ben.
<laughs> Harika. Tolga Çevik, Ata Demirer, hani Türkiye'de aktif olarak şu anda e, takip ettiğim, seyrettiğim insanlar.
Tabii.
E, elimden geldiği kadar kendimi güldürmeye çalışıyorum. Amerikan dizilerine çok yükseliyorum. E, işte her fırsatta iyi bir komedi çıkarsa çok seviyorum. İşte e, Big Bang Theory mesela bir favorilerimden. İşte How I Met Your Mother, özellikle Friends hayatımın galiba dizisi olabilir.
Hmm.
E, yani sürekli seyrederim.
Çok güzel.
Yani neşelenmek istediğimde, keyifsiz olduğumda, konserden önce falan bile bir bölüm yeter bana.
Bak şimdi bu isimleri söyledin. E, Yılmaz abi seviyor musun bu arada İnci Taneleri?
Yılmaz, e, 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 İnci Tanelerini de seyrediyorum ama tabii şimdi komediden girdiğimiz için esas benim için Yılmaz, özellikle özel hayatımızda o kadar büyük bir e, komedyen ve o kadar şey, esprili bir insan ki en çok güldüğüm karakterlerden, dünya üzerindeki arkadaşlarımdan bir tanesi gerçekten de.
Ben de çok severim Yılmaz abi. Çok da iyi Beşiktaş'tır bu arada. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Senin doğum gününde Yılmaz abiyle bir konuşmam var.
Evet, bu konuya geleceğimizi biliyorum.
Bayağı bir magazinde falan döndü dolaştı. Ee, ya ben Yılmaz abi çok seviyorum. Kendisi de çok iyi bilir. Ve o konuyla ilgili de çok görüşüm sabit. Hiç kimseyi ilgilendirmeyen bir şey bu. Yani Yılmaz abinin hayatımıza o kadar çok kattığı şey var ki.
Bak.
Kendi kuşağı arasında bir kere çok özel bir adam.
Çok.
Yılmaz Erdoğan sayesinde hayatımıza giren o kadar fazla gülmece var, o kadar fazla yetenek var ki Yılmaz Erdoğan kendi başına müthiş bir herif zaten.
Şahane bir insan.
Ee, ama o konuşma, senin oradaki şakan, ya o zaten çok samimi bir ortam. Yılmaz abi de onu çok güzel böyle aldı, hani bir konuşma oldu ama o birazcık böyle magazinde döndü dolaştı, orada ne oldu bir anlat.
Evet. Ya aslında soruda da ayıp bir şey yok, cevapta da ayıp bir şey yok, durumda da bir gariplik yok.
Yok.
E, bence oradaki yanlışlık onu e, affedersin sızdıran, çeken, o andaki o intim andaki özel zamanımızı paylaşan arkadaşım utanmalı diye düşünüyorum. E çünkü biz böyle evde hani eskiden e, herkes buluşur eder falan ama kimsenin elinde telefonu olup da bunu çekeyim, şunu çekeyim, ben de oradaydım, buradaydım, bunu yayalım, herkes görsün, duysun falan gibi bir içgüdü yoktu. Aslında bizi oraya hangi nokta, ne zaman getirdi de herkes kendisini magazinci zannetmeye başlayıp da bunları avlıyor falan.
Evet.
O kısım biraz düşündürücü. Ee, yoksa ne benim söylediğim lafta bir şey var, ne Yılmaz'ın ettiği cevapta bir şey var.
Yok tabii.
Ee, birazcık orası tadımı kaçırıyor. Hatta bu konserlerde de dikkatimizi çekmeye başladı. Ee, mesela konsere çıktığı zaman bir artist alkışlanmak ister. Son yıllarda yaklaşık herhalde sekiz senedir falan diyeyim sana. on demek istemiyorum. Yani sekiz, hadi sekiz on senedir diyeyim. E, hiçbir artist sahneye çıktığında alkışlanmıyor çünkü herkesin eli dolu.
Hmm.
Herkes telefonla bir şey çekme anı yaşıyor. Evet, biraz çığlık, gürültü, hahuhi falan oluyor. <laughs> Ama alkış denen şeyi mesela özledik açıkçası. E, ve benim biraz bu e, garibime gidiyor. Hafif böyle bir, e, bir bilim kurgu dizisi var, Black Mirror gibi e, yaşamaya başlamak gibi.
Hmm.
Hani bir teknolojinin birazcık affedersin e, kurbanı oluyoruz o anlamda. İlla ki paylaşacağım, ben oradaydım diyeceğim e, telaşı e, o anı yaşamaktan bizi alıkoyuyor.
Teknolojiyle aran nasıl senin? Yani kendi kişisel olarak senin teknoloji hayatın neresinde?
Çok iyi. Teknoloji benim hayatımın neredeyse e, ortasında, tam göbeğinde diyebilirim. Çünkü işim çok teknolojiyle ilgili bir iş. E, kendimizi geliştirmek için zaten hem stüdyoda hem özel hayatımızda teknoloji kullanmak zorundayız. Çünkü müzik ve teknoloji iç içe geçmiş bir şey. E, stüdyodaki e, ekipmanımız, bizi hızlı hareket ettiren e, her türlü enstrüman e, bizim için çok büyük avantaj. E, yaratıcılığımıza zaman kazandırmak çünkü bütün derdimiz aslında. Çünkü gün yetmeyebiliyor bazen. Düşündüğün şeyi hızlıca hayata geçirebilmek için teknolojiden faydalanman lazım. Ben öyle hani ay teknoloji şöyle böyle geldi, elimizden işimizi alacak, A I geldi bizi ele geçiriyor, mahvolduk canım bittik falan gibi bir hallerdeki olan hayıflanan adamlardan hiçbir zaman olmayacağım diye düşünüyorum.
Hmm.
E, evet çok zor, takip etmek zor. Mesela ilk cep telefonu çıktı dendiğinde, çıkacak dendiğinde hatta ben haberini görmüştüm gazetede, inanamamıştım. Nasıl yani, herkesin cep telefonu mu olacak? Her yer, gittiğin yer, dünyanın her yerinde sana ulaşabilecekler. Aa, iyi bir şey mi ya bu <laughs> falan diye düşünmüştüm. O günden bugüne geldik. Şimdi ilk albümüm çıktığında bana sordular, plak basmayalım artık tutmuyor, satmıyor dediler. İyi basmayalım dedim, kaset basmıştık o zaman. Sonra dediler ki işte artık C D satıyor, kaset basmasak olur mu? E tamam okey olur falan. Sonra dediler ki C D diye bir şey satmıyor artık, dijital olsa olur mu? E tamam olur dedik. Şimdi ona döndük. Yani aslında albüm zaten evet arada bir nadir hani gaza gelirsek.
Şimdi artık albüm de yok galiba, değil mi? Ya ben onu özlüyorum biliyor musun? Yani bir vakit ayırıp buna, hani bir sanatçının gerçekten benim ilgim olan birinin yaptığı, emek verdiği ve yayınlamaya değer bulduğu şarkıları arka arkaya dinlemek bana güzel bir rutin gibi geliyor.
Haklısın. Ben de Ben de uzun süredir albüm yapmama kararı almıştım kendi kendime.
Çok yaşlı olabilirim gerçi. Ben...
Çünkü albüm yaptığın zaman bir şarkı popüler oluyor, diğerleri sanki popüler değilmiş gibi algılatıyor.
Tabii.
Algoritma sıraya koyuyor hemen filan. Bu kadar sattı, şu sevildi, bu kadar dinlendi filan diye. Öyle olunca öbür şarkılar sanki biraz öksüz kalıyor, biraz çaresiz kalıyor. Hepsine klip çekemiyorsun, hepsine özenemiyorsun falan. Ama tek tek tekli tekli devam edersen daha başarılı olabiliyor aslında şarkılar kendi işlerinde. Hem de daha aktif gözüküyorsun. İşte bu algoritma denen şeyin e, kudreti hep biliyorsun hızlı çalışmak, çabuk üretmek, çabuk tükettirmek.
Evet.
İşte on beş günde bir şarkı verirsen listelere girmeye devam ediyorsun. Ama işte üç ayda bir şarkı verirsen o listelerden yavaş yavaş e, şarkında, kendinde, isminde geri plana düşmeye başlıyor teknik olarak.
A I bir gün bir aşk oyunu yapabilir mi?
<laughs> A I bir gün aşk oyunu gibi şarkılardan oluşan bir şeyi karma, har, harmanlayıp bir şey yapabilir ama zannetmiyorum yani o gerçek duyguyla onu yapabilir mi?
Dünyada çok büyük bir tartışma biliyorsun. Yani sanat, e, gerçekten sanatçılar ve e, artificial intelligence ikisi yan yana geliyorlar ve diyorlar ki evet bir sürü şey yapıyor olabilirsin ama gerçek anlamda bir sanatçının ortaya koyduğu özgün e, sanat eserini biraz zor yaparsın.
Ya şöyle, bizim yaşadığımız aslında e, biraz yüksek bir boyutta diyeyim e, söyleyeceğim şey ama kolektif bilincin e, bize ürettirdikleri şeyler, hani o şarkılar nereden çıkıyor, nasıl geliyor, hangi fikirden ne oluyor da o şarkılar çıkıyor bazen açıklayamıyoruz. Her senaryo aslında başkasının da aklına geliyor, o senden önce yazıyor, sen ona aynı şeyi, aa ulan benim aklıma gelmişti diyorsun falan. Kolektif bilinci aslında dataya dönüştürmüş olan bir e, büyük beyinden bahsediyoruz. O yüzden işin içine birazcık e, matematik, birazcık kodlar falan, kodlama falan giriyor. E, O yüzden aslında tar, ta, hedefe yönelik bazı başarılı şeyler üretmek mümkün. E, ama o beklenmedik sürprizli, e, duygusal, e, hemen hızlı seni ağlatacak şeyi yaratabileceği günü ben de aslında özlemle bekliyorum. Göreceğiz öyle bir şey olabilecek mi?
Olur mu peki sence? Yani ben şimdi oraya bir dediğin gibi bir data yüklüyorsun ve o datadan yola çıkarak bir sentez yapıyor ve sana bir sonuç veriyor elinde.
Ya işte biz geçen gün Kenan Doğulu gibi şarkı sözü yaz diye işte bir, bir melodinin üstüne bir şarkı sözü yazdırmaya çalıştık. E, Türkçesi iyi çalışmadı ama İngilizcesini çevirdiğimiz zaman oluyor gibi hissettik. Yani evet bunu ben yazmış olabilirdim ya filan diye düşündürttü bize. Daha oralar tam çözülmediği için e, ahkam kesmek yanlış gibi.
Bu sene mesela dört yüzden fazla şarkı yapmış, yani ülkenin müzik tarihine yaptığı işlerle damga vurmuş isimlerden biri olarak endişelendiriyor mu, yoksa bir bakalım görelim nasıl olacak mı diyorsun?
Ya şöyle endişelendirdiği noktalar var. Çünkü bestecilerin heyecanı kaçıyor, bestecilerin gazı kaçıyor. Ben özellikle e, aranjörlerde ve müzik beste, yani söz yazarlarında da e, hissediyorum ama söz yazarlarının en büyük derdi az kitap okumaları, az film seyretmeleri, az e, oyun seyretmeleri, az e, artistik e, etkinliklere katılmaları. Ama müzisyenlerin şöyle bir derdi var, onlar çağı yakalamakla ilgili bir problem yaşıyor. Çağda da olan şey aslında teknolojik devrimle gelen, hızlı üretilen e, matematik müziği. Onun işte işte TikTok'a uyarlı olması lazım. İşte otuz on beş saniye içinde şarkı, yani mesela bazı şarkı, öyle bir araştırma yapılmış. Şarkıların A'sı, B'si, e, C'si falan hiç önemli değil. O on üç saniyelik e, kısmını hedefliyor insanlar ve konsere gittiğin zaman yepyeni bir şarkı dinliyormuş gibi bir şarkı dinliyorsun. Çünkü zaten sadece on üç saniyesini biliyorsun filan. Böyle garip şeyler yaşanıyor. Ve müzisyenler kendilerine güvenini kaybediyor. Çünkü o tip e, bir aranjman yapmaya çalıştığın zaman taklit ediyormuşsun gibi oluyor. Ama e, modaya ayak uydurursan da bugünün müziğini yapmış oluyorsun. Bu sefer yarına kalacak klasik yaratman imkansızlaşıyor. Falan böyle enteresan bir kısır döngü yaşanıyor. En büyük problemlerden biri o. İkinci problem de e, aslında e, Artificial Intelligence işimizi ele geçiriyor mu kısmında. Mesela jingle house'lar, yani jingle e, stüdyoları, e, aman öyle demek istemiyorum, jingle house üstüne alınmasın. Bir tek Jingle House ayakta duruyor aslan gibi ama e, mesela artık reklamlara müzik yapan şirketler yavaş yavaş kapanmaya başladı. Çünkü çok hızlı bir şekilde promptu verdiğin zaman istediğin gibi sana e, bir ürün teslim hmm. edebiliyor A I ve bunu çok hızlı yapabiliyor. Yani çarşambaya kadar yetiştirmen gerekiyor ama işte gün salı mesela yarına kadar bir şey lazım. Reklam dünyasında öyle bir sürat var. Şimdi o yüzden birer birer birçok arkadaşımın reklam jingle stüdyoları kapanmaya başladı.
Bu kötü.
E, geçen hafta işte katıldığımız maalesef üzücü bir etkinlik oldu. Hani hüzünlü parti dedim ben onun adına. E, ilk defa çünkü böyle bir şey oldu. Ve bizim e, efsane stüdyolarımızdan Babacım, benim kaç tane albümü kaydettiğim, kaç tane büyük efsane müzisyenin e, albümlerini kaydettiği Babacım stüdyosu kapatmak zorunda kaldı. İçinde Türkiye'nin en iyi ekipmanı olmasına rağmen, harika sahipleri, şahane işletmecileri olmasına rağmen, çünkü artık herkesin stüdyosu evindeki dizüstü bilgisayarına evet. sığabilecek boyuta geldi. Dünyanın enstrümanlarını, cellolarını, e, trompetlerini, trombonlarını, perküsyonlarını, davullarını, vokallerini küçücük bir dizüstü bilgisayarla sen zaten artık kendi müziğinin, şarkının içine katabilir oldun.
Ama işte oluyor mu ya? Yani İşte o müziğin ömrü biraz kısa oluyor galiba.
Ya ömrü kısa olduğu kadar ve aynı zamanda aslında kalitesi de sıkışık oluyor. Ama dinlenme, dinleme araçlarının kalitesindeki sıkışıklık o sıkışıklıkla beraber <laughs> birleşince senin dinleme, çünkü mesela herkes artık telefonun speaker'ıyla mutlu oluyor mesela.
İşte o, bence ömrünün kısalığı da oradan kaynaklanıyor. Tabii. <laughs> Bambaşka bir sıkışıklık olur.
Yani o aslında telefondaki speaker için yapılan müzik değil. Biz plakta büyük speaker'larla dinlemeyi seviyoruz. O analog müziği, çıtırtısını o plağın severdik falan. Dijital müzik demek hızlı e, seyahat edebilmesini sağlayacak küçüklüğe getirilmiş olması demek.
Hmm.
O küçüklüğe gelmesi de aslında genişliğinin daraldığını gösteriyor. O sıkıştırılmış müzik, işte M P üç dediğimiz bizim müzik gittikçe e, müzik dinleme kalitesinin ve müzik dinleme zevkinin azalmasına sebep oluyor.